Merhaba gençler, bugün sizlerle mutlak değer fonksiyonuna giriş yapacağız. Analizde birinci videomda tek ve çift fonksiyondan bahsetmiştik. Onlarla ilgili bir tane göstermeyi unuttuğumuz kural var. Onu da ondan bahsedip daha sonra mutlak değere geçeceğiz. Şimdi biz tek ve çift fonksiyonlardan bahsetmiştik. Çift fonksiyonların grafikleri orijine göre, y eksenine göre simetrik olacak. Pardon. Yani örneğin y eşittir x kare gibi. Tek fonksiyonların grafikleri ise orijine göre simetriktir. Orijin dediğimizde başlangıç noktası 0'a 0 noktası. Gördüğünüz gibi bu da y eşittir x küp fonksiyonunun grafiğidir. Gördüğünüz gibi bu tek, çünkü derecesi tek. Bu da çift fonksiyonun grafiği gördüğünüz gibi. Yani buradaki fonksiyonun yanına bir sabit eklediğimizde 5 birim, 5 birim fonksiyon yukarı kalkacak. Bu şekil olacak. Gene y eksenine göre simetrik olacak. Gördüğünüz gibi zaten çiftliği bozulmuyor. Yani bozulmadığı sürece y eksenine göre simetrik diyebiliriz. Tek fonksiyonlar da orijine göre simetriktir diyelim. Şimdi asıl konumuz olan mutlak değer fonksiyonu nedir? Mutlak değeri biz önce iyi bilmemiz lazım tabii. Mutlak değer ne işe yarıyordu mutlak değer? Biz bunu tabii daha küçük yaşlardakilere çamaşır makinesi olarak akıllarında kalması için öyle söylüyoruz. Yani içine attığınız artıysa, yani pozitifse zaten pozitif çıkaracak. Ama eksi ise eksi x gibi eksiyle çarpıp, yani eksi eksi x'ten artı olarak çıkaracak. Çamaşır makinesiyle ne alaka derseniz, çamaşır makinesine de kirli çamaşırları atınca temiz çıkarıyor. Temizleri atınca yine temiz çıkarıyor. Buna benzetilmiş. Aynı şekilde fonksiyonlar için de tabi mutlak değerli ifade fonksiyonun, yani içeride bilinmeyen bir x eksi 2 gibi mutlak değerli bir fonksiyonun buradaki kritik değerine göre, yani burayı 0 yapan değer 2'ye göre durumlarından bahsediyoruz. Yani altında, 2'nin altındaki bir durumda işaret tablosu çizdiğimizde zaten negatif, üstünde de pozitif olacağı için burada x'e eksi 2 olarak, yani olduğu gibi çıkıyor pozitif olduğu için, ama negatif olduğu yerde eksi x artı 2 olarak çıkıyor. Kısaca bu mutlak değer fonksiyon. Zaten burada fx'in mutlak değer fonksiyonunda fx'in sıfıra büyük veya eşit olduğu yerde gördüğünüz gibi aynen değişmeden, eksiyle çarpılmadan çıkmış. Ama sıfırdan küçük olduğu kısımda ise eksiyle çarpılıp çıkacaktır. Güzel bir örnek var. Bunu çözelim birlikte. Burada bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyonu parçalı olarak ifade etmemiz istenmiş. Tabii parçalı olarak ifade ettiğimizde kritik değerleri belirliyoruz. O kritik değerlere göre fonksiyon hangi halleri alacak onlardan bahsedeceğiz. Şimdi burada bir kareköklü ifade görüyoruz. Karekök fonksiyonu görüyoruz. Bunun derecesi 2 olduğu için, içerideki x'in derecesi 2 olduğu için aslında bu x ile karekök üslü ifadeyle karekök gideceği için tabi burası da çift kuvvet olduğu için mutlak değer x olarak çıkacaktır. Dikkat edin. Burası önemli. Artı 3 mutlak değer x eksi 1 fonksiyonu devam ediyor burada. Şimdi buradaki fonksiyon için iki tane kritik değerim var. Çünkü iki farklı mutlak değerli ifade görüyorum. Bunun için kritik değer 0'dır. 0'ın üst kısmında pozitif çıkacak, alt kısmında negatif çıkacak. Peki yandaki x eksi 1 için ise burayı 0 yapan değer 1 olduğu için bu da aynı şekilde 1'in sağ tarafında pozitif, sol tarafında negatif çıkacak. Yani 1'in sağ tarafında, şuraya farklı bir renkle yazayım, x eksi 1 olarak kalacak ama sol tarafında negatif olduğu yerde eksiyle çarpıldığında eksi x artı 1 olacak. Aynı durumda 0 için sağ tarafında x olarak çıkacak ama sol tarafında negatiftir, eksi x olarak çıkacak. Şimdi bunları parçalı olarak ifade edelim. Gördüğünüz gibi iki tane bizim kritik değerimiz varsa 3 tane parçadan bahsetmemiz lazım. Bunlardan küçük olan, bunların arasında olan ve büyük olandan daha büyük olan. Şimdi o zaman x değerini yazıyorum burada. En büyükten tabii. X değeri buradaki üst sınır olan 1'den daha büyük olduğu durumlarda ve bu 1'e eşit olduğu durumlarda şöyle yazmamız lazım. X büyük eşittir 1 için fonksiyon. Tabii şurası ne olarak çıkacak? X eksi 1 olarak çıkacak. Çünkü bakın 1'den ve daha üst sınırlarda değerlerde aynen çıkıyor. Çünkü pozitif veya 0'a eşit. Orası o zaman x eksi 1 olarak kalacaktır. Yanındaki tabii x'i de konuşalım. X de burada bir sınırı şurada bir yerde. Zaten burada pozitif olduğu için artı x'i de yanına ekliyorum. Yani düzenleme yaparsam 2x eksi 1 x'in 0, 1'den büyük olduğu durumlar için. Tamam, şimdi ikinci sınır olan arasındaki ifadeye bakalım. X değeri burada ne olabilir? X değeri 1'den 0'dan büyük olabilir ve 1'den küçük olabilir. Çünkü 1 eşit olduğunu üst kısımda aldık. Tabi bu aralıkta baktığımız zaman buradan x eksi 1 fonksiyonu eksi ile çarpılmış bir durumda. Çünkü bu aralıkta 1'den daha küçük bir kısımda. Ama karşıya geçtiğimde diğer fonksiyon gerçekten hala pozitif olduğu için x olarak aynen kalır. Yani şu ikinci x eksi 1 fonksiyonu burada eksi x artı 1 ama buradaki x fonksiyonu aynen x olarak kalır. Tabi aradaki eksi ile artı x birbirini götürdü. Burası da kısaca 1'dir diyoruz. Yani fonksiyon 1 ile 0 arasında 1'e eşittir. Tabi şurada bir şey unuttum. Şurası da 0'a eşit olmak durumunda. Çünkü 0'a eşit veya büyük yerlerde pozitif olduğu için 0'a eşittir'i oraya almamız lazım.
Geçtik 3. aralığa. X'in sıfırdan küçük olduğu durumlar. Gördüğünüz gibi ikisi de negatif kısımda. O zaman ikisini de eksi x, eksi x artı 1 olarak yazdım. Düzenleme yaptım. Eksi 2x artı 1. Yani ben bu parçalı fonksiyonu düzgün bir şekilde yazarsam x'in büyük eşit olduğu için fx'i şöyle yazayım. Fx'in x'in birden büyük eşit olduğu için genelde tanımlar sağa yazılır. Ben burada sola yazmak istiyorum. 2x eksi 1. Daha sonra 1 ile 0 arasında 1x'ten büyük ve x de 0'dan büyük eşit olduğu durumlarda 1. En son olan aralık ise x'in 0'dan küçük olduğu yerlerde de eksi 2x artı 1'dir benim fonksiyonum. Yani gördüğünüz gibi bunu parçalarına ayırabildik. Fonksiyon hangi aralıkta nasıl bir görüntü oluşturuyor, bundan bahsettik. Burada ise ikinci soruda iki tane mutlak değerli fonksiyonların kesim noktalarının absisleri toplamı sorulmuş bize. Şimdi kesim noktaları dediğinde iki fonksiyonun birbirine, şuraya çizeyim, kesişmesi için iki fonksiyonun buradaki alacağı değerler birbirine eşit olması lazım. Yani iki kuralın birbirine eşit olması lazım. X eksi x kare eksi 4 mutlak değer içerisinde eksi 1'in eksi 1 artı 3 mutlak değer x eksi 2'ye eşit olmasını istiyorum ki bu aralıktaki x değerler için kesişebilir bu fonksiyonlar. Eksi 1'ler zaten birbirini götürecek buradan. Şuna geçtiğimde aslında ben bunu iki parçaya ayırabilirim. Mutlak değer x eksi 2 çarpı mutlak değer x artı 2'dir. Eşittir 3 tane mutlak değer x eksi 2'ye. Şimdi ben bunları bir tarafta topluyorum. Bunu karşıya attım, bölüm olarak gittiğinde x eksi 2'yi gördüğünüz gibi karşıya gönderdiğimde bölüm olarak gidiyor. Mutlak değer x artı 2'nin ne olduğunu buldum ben. 3 mutlak değer x eksi 2 bölü mutlak değer x eksi 2'dir. Gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürür. Buradan ne geldi? Mutlak değer x artı 2'nin 3'e eşit olduğunu buldum. Bu iki durumda gerçekleşir. X artı 2 ya 3'tür ya da x artı 2 eksi 3'tür. İki durum vardır mutlak değerde. Bir pozitifi bir de negatif olabilir. Bunu karşıya attım. X'in 1 olduğunu buldum. Bunu karşıya attım. X'in eksi 5 olduğunu buldum. Gördüğünüz gibi fonksiyon 1 ve 5 noktalarında bu fonksiyonun absisleri toplamı, bak kesim noktalarının absisleri toplamı dediği için x'ler 1 ve eksi 5 iken, yani şuradaki fonksiyonu da göstereyim. Şuradaki 1 değeri ve şuradaki eksi 5 değeri için bu fonksiyonlar kesişecektir. Bu ikisinin toplamı ne yapar? Eksi 5 artı 1'den eksi 4 yapacaktır diyoruz. Güzel bir soruydu bu da.
Üçüncü soruda ise denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi artık burada çarpanlara ayırma yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi x kare eksi 2x eksi 3 ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Bunu x'e x eksi 3'e artı 1 olarak, yani x eksi 3 çarpı x artı 1 olarak mutlak değer şeklinde ifade ettim. Artı şunu yapıyorum. X eksi 1 ve x artı 1'in mutlak değerinin çarpımı bu da. X eksi 1 artı x artı 1 yapıyorum. Nedir arkadaşlar? Sıfıra eşittir. Şimdi burada iki tane ortak çarpan var. X eksi x artı 1 ile x artı 1. Şimdi ben bu ikisini ortak parantezde yazıyorum. X artı 1 mutlak değer x artı 1 parantezinde x eksi 3 artı x eksi 1 kalıyor. Sıfıra eşit olmasını istiyorum. Şimdi çarpım durumunda bir şey sıfıra eşitse bu çarpımın ya sol tarafı sıfırdır ya sağ tarafı. Peki sol tarafın sıfır olması için x artı 1'in sıfır olması lazım. Buradan da x'i karşıya attım. Eksi 1 buldum. Bir tane çözüm kümesinin elemanı eksi 1. Peki buraya geçtim. İki tane mutlak değerli ifade var. Bunlar birbirinin zıttı değil. Ve ben buraya bir değer vereceğim. 0 yapmasını istiyorum. 3 versem tamam burası 0 olur ama bura olmaz. 1 versem burası 0 olur, burası olmaz. Diğer bütün değerlerde de zaten mutlak değer olduğu için iki tarafta pozitif çıkacağı için birbirini yok edemeyeceği için buranın çözüm kümesi boş kümedir arkadaşlar. Yani denklemin sadece şuranın 0 olabileceğini düşündüğüm için çözüm kümesi denklemin eksi 1 elemanıdır x için. Yani bu kadar basit. Geçtik farklı bir soru tipine. Burada iki tane mutlak değerli ifadenin birbirine eşitsizliği verilmiş. Buradaki durumlarda, böyle durumlarda iki tarafın da karesini almak işinizi kolaylaştırır. İki tarafın karesini aldığında kare aldığın için negatif de olsa pozitif de olsa sonuç her zaman neydi? Negatifin çift kuvvette pozitif, pozitifin çift kuvvette pozitifti. Bu önemli. İki tarafın da karesini alıyorum. X kare artı 4x artı 4 büyüktür x eksi 1'dir. Daha sonra karşıya at. X kare artı 3x eksi 1 oraya artı olarak gitti. Eksi 1'in karşının karesini almayı unuttuk. Şurada bir yanlışlık var. Tekrar düzenliyorum. X eksi 1'in karesini aldığımda x kare eksi 2x artı 1 yapar. Karşıya gönderdim. Ne oldu? X'ler gider.
Eksi 2x'i karşıya gönderdim. 4'ü bu tarafa attım. 6x büyüktür. Eksi 3 olarak gitti. X büyüktür. Eksi 3 bölü 6. Yani x büyüktür. Eksi 1 bölü 2'dir. Gördüğünüz gibi sayı doğrusunda eksi 1 bölü 2 burası ise bundan büyük değerler aslında çözüm kümesinin elemanlarıdır. Arada eşitlik olmadığı için bu değeri alamayacağım. Yani eksi 1 bölü 2'den artı sonsuza dek bunun çözüm kümesi ifade edilir. Yani iki tarafın karesini almak her zaman garantiler durumu. Geldik buradaki soruya. Bu soru da aslında kolay bir soru. Bunu düşünmeniz lazım ama. Şimdi 2x eksi 4'ün mutlak değer içerisinde 2 ile 6'nın arasında olduğunu biliyorsa bunun tabi ezbere kuralları var. Şimdi sayı doğrusunu çizdiğimde şurası 0 başlangıç noktası, 2 ve 6 noktası şurası olsun. Ben istiyorum ki bu mutlak değerli ifadenin, tabi burada mutlak değer söz konusu, 2x eksi 4'ün burada olmasını istiyorum. Bir de negatif olabilir. O zaman bu ifade eksi 2 ile eksi 6, bakın dikkat edin. Üst sınır alt sınır oldu. Alt sınır üst sınır oldu. Bunun arasında da olabilir. Çünkü mutlak değer var içerisinde. O zaman bunu sağlayan kaç tam sayı olduğunu bizim bulmamız gerekiyor. Şimdi burası pozitif olabilir. Yani 2x eksi 4, şurası da 2x eksi 4. Ya burada olabilir ya da şurada olabilir. 2x eksi 4. Çünkü mutlak değer dağıldı. Eksi 2 ile eksi 6 arasında olabilir. Veya şuradan 2x eksi 4 6 ile 2 arasında olabilir. Şimdi 4'ü buraya attım. İki tarafa da gönderiyorum tabi. Pozitif olarak gitti. Eksi 2 küçüktür 2x. O da küçüktür. Artı 2 yapıyor değil mi? Artı 2. Tamam. Daha sonra her tarafı 2'ye bölün. Eksi 1 küçüktür x'ten. O da küçüktür 1'den. Şimdi karşıya geçiyorum. Burada bunu da attım. Bu tarafa attım. 6 küçüktür 2x. O da küçüktür 10'dan. Her tarafı 2'ye böldüm. 3 küçüktür x'ten. O da küçüktür 5'ten. Şimdi eşitsizliği sağlayan kaç tane tam sayı vardır? Eşitlik burada eşitsizlik, yani küçük eşit değildir. O zaman sınırlar alamam. Gördüğünüz gibi şuradan bir 0 değeri, şuradan da 4 değeri. 2 tane, bakın eşitsizliği sağlayan kaç tam sayı değeri için 2 tane değer vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu sorular da bu kadardı. Mutlak değeri de incelemiş olduk. Sıradaki videoda işaret fonksiyonu yani signum fonksiyonuna geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize kolay gelsin.